Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iki yüz yetmiş yedi sıra sayılı bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin ikinci bölümü üzerinde konuşma yapmak üzere Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. Yüce heyetinizi ve bizleri izleyen Yüce Türk milletinin tüm fertlerini saygılarımla selamlıyorum. Geride bıraktığımız günlerde beşinci yılını idrak ettiğimiz, ederi bir dolar olan FETÖ'nün gayrimeşru çocuklarının devletimize ve milletimize karşı başlattığı hunhar darbe girişiminde hakka yürüyen şehitlerimizi rahmetle ve minnetle anıyor. Kahraman gazilerimize şükran ve hürmet dileklerimle birlikte sağlıklı, huzurlu ve uzun bir ömür temenni ediyorum. Aklımızdan bir an olsun çıkarmayalım ki kahramanlar vurulunca değil, unutulunca ölürler. on beş Temmuz'da o meşhum saatleri, melun emelleri, hain niyetleri de unutmadık, unutmayacağız, unutturmayacağız. Değerli milletvekilleri, görüştüğümüz kanun teklifi genel gerekçesinde de ifade edildiği gibi kamu kurum ve kuruluşlarımızın ihtiyaçları ile son dönemde vatandaşlarımızdan gelen taleplerin karşılanması amacıyla çeşitli konularda kanuni düzenlemelerin hayata geçirilmesini amaçlamaktadır. Teklifle yetmiş altı numaralı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile Türkiye İstatistik Kurumu'nun özel bütçeli kuruluş olarak sayılması sebebiyle bu değişikliğe uyum sağlamak amacıyla ilgili mevzuatta teknik değişiklikler yapılmaktadır. Bu değişiklik kapsamında Türkiye İstatistik Kurumu iki sayılı cetvelin özel bütçeli idareler kısmına eklenmiştir. Teklifle engelliler hakkında kanunun geçici üçüncü maddesinde düzenlenen erişilebilirliğin sağlanabilmesi için yerine getirilmesi gereken yükümlülüklerin Covid on dokuz salgını sebebiyle aksaması nedeniyle yükümlülüğün maliyet ve niteliğine göre ilave süre verilmesine imkan tanınması amaçlanmaktadır. Böylece kanundaki üç yılı ibaresinde süre uzatımına gidilmiştir. Teklifle bir başka değişiklikle özellikle pandemi döneminde küresel salgının etkisi altında zorluklarla karşılaşan işverenlerimizin iş gücü maliyetlerini düşürerek istihdamı korumaları ve artırmalarını desteklemek amacıyla iki bin on altı ila iki bin yirmi yılı sonuna kadar uygulanan asgari ücret desteğinin iki bin yirmi bir yılında da uygulanmaya devam etmesi sağlanacaktır. Teklifle karşılıksız çek keşide etmek suçundan otuz Nisan iki bin yirmi bir tarihi itibariyle mahkum olan vatandaşlarımızın ödenmemiş çek bedellerinin onda birini otuz Haziran iki bin yirmi iki tarihine kadar, diğer taksitleri anılan tarihten itibaren ikişer ay arayla on beş eşit taksitte ödemeleri halinde mahkumiyetin bütün sonuçlarını ortadan kaldırma imkanı tanımaktadır. Böylece ödemelerine sadık kaldıkları sürece infazları durdurulacaktır. Bu hüküm otuz Nisan iki bin yirmi bir tarihine kadar işlenen suçlarda yargılama aşamasında olan dosyalar hakkında da uygulanacaktır. Teklifle bankalar dahil muhtelif şirketlerin çözümleme, tasfiye ve yönetimi konusunda ihtisas kurumu olması ve tasfiye sürecinin hızlı ve etkin bir şekilde yürütülmesi bakımından Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu tarafından tasfiyesine karar verilen şirketlerin tasfiye sürecinin tasarruf mevduatı sigorta fonu tarafından yerine getirilmesi öngörülmektedir. Görüşmekte olduğumuz bu teklifle yine Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan yetki belgesi almadan veya bildirimde bulunmadan tütün ticareti yapanlara yönelik ceza hükmünün bir Ocak iki bin yirmi iki tarihine kadar ertelenmesi amaçlanmaktadır. Teklifle terör örgütlerine aidiyeti ilişiği bulunan veya irtibatlı kişilerin sahibi yahut ortağı oldukları şirketlere yönelik yürütülen soruşturma ve kovuşturmalarda tasarruf mevduatı sigorta fonunun kayyım olarak atanmasına ilişkin hükmün otuz bir Temmuz iki bin yirmi bir tarihinden itibaren yine süre uzatımı sağlanacaktır. Terör örgütleriyle mücadele kapsamında kamu görevlilerinin görevden uzaklaştırılması, ihracı, rütbelerin geri alınması, mesleğe ilişkin ünvanların kullanılmaması gibi ihtiyaç duyulan bir takım tedbirlere ilişkin düzenlemelerin sürelerinin ihtiyaca binaen uzatılması da amaçlanmaktadır. Görüşmekte olduğumuz kanun teklifiyle Covid on dokuz salgını sebebiyle gerçekleştirilemeyen kooperatif genel kurul toplantıları için kooperatiflere ilave üç ay süre verilmektedir. Son olarak gümrük hizmetleri ve kaçakçılıkla mücadele görevlerinde yer alan bazı personellerimize yüksek hizmetleri ve olağanüstü yararlılık göstermeleri durumunda ödül verilmesi amaçlanmaktadır. Değerli milletvekilleri, Başkent, mobilyanın başkenti konumunda olan Kayserimizin vekili olarak yakından takip ettiğim pandemi döneminde sorunları artan sektörlerden biri olan mobilya sektöründeki sanayicilerimizin bazı sorunlarına değinmek istiyorum. Ham madde tedarik zincirinin bozulmasıyla ham maddeye ulaşımda sorunlar yaşanmaktadır. Ham madde fiyatlarındaki artışlar nedeniyle de vatandaşın alım gücünün düştüğünü görmekteyiz. Bir önlem alınmaz ise önümüzdeki yıllarda sektörde talep düşüşü yaşanılacağı tahmin edilmektedir. Yine ham madde fiyatlarının yüksek olması sebebiyle özellikle küçük ve orta boy KOBİ'lerin sermaye sıkıntısından dolayı zorluk yaşadığı firma sahipleri tarafından tarafımıza iletilmektedir. Bu noktada özellikle şahıs firmalarının desteklenmesi hususunda bir çalışma yapılmasının faydalı olacağını düşünmekteyim.
Koronavirüs salgını ile birlikte ihracat yapan mobilya firmalarımızın sıkıntılarının çok daha arttığı görülmektedir. Konteyner fiyatlarındaki artış özellikle de koltuk, kanepe gibi yüksek hacimli ürünlerin maliyetini artırmıştır. Avrupa mobilya pazarında en büyük rakibimiz konumunda bulunan Polonya ile rekabete devam edebilmemiz için nakliye maliyetlerinde düzenlemeler yapılması, yakıt üzerindeki vergilerin düşürülmesi ve tıpkı deniz araçlarında olduğu gibi teşviklerle desteklenmesi faydalı olacaktır. Son olarak mobilya sektöründe üretim aşamasındaki malzemeler çoğunluğunda yüzde on sekiz K D V ödenerek nakit olarak alınırken mobilya satışları yüzde sekiz K D V ile yapılmaktadır. Yurt içi satışlardan alacak olarak doğan K D V'ler devreden K D V olarak her ay artarak devam etmektedir. Bu farkı üreticimiz malzeme alırken nakit olarak ödemektedir. Bu durum firmalarımızın likidite akışında zorlanmalarına sebep olmaktadır. Bu konuyla ilgili de mutlaka bir çalışma yapılmasını firma sahiplerimiz, sanayicilerimiz beklemektedir. Uygulanacak teşviklerle ülke ekonomimizin başlıca katma değerlerinden olan mobilya sektörünün canlılığını yitirmemesinin önüne geçileceğine inanıyor. Alınacak tedbirlerle mobilya sanayicisinin güçlenerek daha da iyi yerlere geleceğine inanıyorum. Bu duygu ve düşüncelerle Milliyetçi Hareket Partisi olarak söz konusu teklifi olumlu değerlendirdiğimizi belirtmek istiyor. Önümüzdeki günlerde idrak edeceğimiz Kurban Bayramımızı kutluyor. Vatanımıza ve milletimize hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.